Hiçbir şekilde e, yani alakası yoktur. Biz Ummül Müminin e, Ayşe bint e, Ebi Bekr, biz onu sövmeyiz. Şimdi e, hani bazı e, Şialarda, hani Caferilerde e, evet doğrudur. E, hani kendisini bilmez veya bilgisi olmayan veya içinin hararetinden belki yanlış konuşmuş olabilir. Ama e, biz Ayşe'nin hakkında kötü konuşmayız. Şöyle kötü konuşmayız. Şimdi bunu de bunu açıklamam lazım. Ben daha önce de söylemişim. Rahmetli Doktor Vail'den naklederek size tekrar anlatıyorum burada. Şimdi biz sahabeleri yani tartarız. Takyim derler onu Arapça. Tartma. Aynı şekilde Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, zevcelerini, yani zevcat-ı Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, onları da tartarız. Şimdi şöyle bir şey var. Yani kötü değil, doğru neyse o. Tartmak. Peki Ummi Seleme radıyallahu anha yoksa Ayşe? Şimdi bunu tartmamız lazım. Biz de tartarken yani maalesef hafif yani şeyi, keffesi, onun tarafı hafif çıkıyor veya ağır basmıyor ve veya şöyle söyleyeyim, Ummi Seleme radıyallahu anha, onun tarafı daha ağır basıyor. Peki yani ben nasıl da gelip de yani olan bir şeyi veya gerçek bir şeyi veya e, yani e, Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hiçbir şekilde haddini e, geçmemiş veya yani ya şimdi her şeyi de açıklamak veya konuşmak olmaz da ama e, yani Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kısacası hiçbir şekilde eziyet vermeyen bir eşini nasıl getirip yani eziyet verip yalan söyleme e, deyip işte yani bir sürü şeyler, nasıl bunu, tabii ki Hatice annemizi katmıyorum onların arasına çünkü o bambaşka, onu katmıyorum ama biz sövmek değil. Biz sizin hadis kitaplarınız var ya, ne var orada? Biz ona göre tartıyoruz. Tarih ne diyor? Ona göre tartıyoruz. Yoksa bizim ne haddimize Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin namusuna, ırzına, şerefine dil uzatırım. Ne hakkımıza ya? Biz kimiz ki? Yani ben Caferi mezhebini söylüyorum. Evet, videonun daha önce de başında söylediğim gibi yani kendisini bilmeyip hadsizlik yapanlar vardır. Ama bu gelip de hepsini Şialara veya Caferilere şey etmek bence çok büyük bir yanlıştır. Yani ona dikkat.